Liman anıtlarının hemen arkasında yüz altmış metre uzunlukta altmış dört sütunlu Dor tarzında liman stoası Helenistik dönemde L şeklinde yapılmış ve arkasında otuz adet dükkan yer alıyordu. Milattan önce dördüncü yüzyıl sonlarında yapına, yapımına başlanmış galerinin hemen güney arkasında çeperlerinde altmış beş dükkanın yer aldığı kare şeklinde peristil tarzda küçük pazar yeri de klasik çağda yapılıp Helenistik ve Roma dönemlerinde geliştirilmiştir. Helenistik dönemde milattan önce ikinci yüzyıl ortaları da liman stoasının güneyinde seksen yedi metreye elli metre genişliğinde bir alanın çevresi benzer şekilde stoalar ile kapatılarak Kuzey Agora oluşturulmuştur. Bu alanın batı galerisi ortasında tapınak görüntülü bir yapı yer almaktaydı. Ancak Agora'nın hangi tanrıya ithafen kullanıldığı belli olmasa da şeklen Zeus Olympios'a benzemektedir. Liman stoasından güneye geçen aralığa yine Roma döneminde yirmi bir metre genişliğinde bir propilon yapıldığı görülür. Bugün bu yapıya liman kapısı denmektedir. sekiz artı sekiz iki sıradan oluşan toplam on altı sütun ve arasında araba geçi-, geçişi için üç virgül sekiz metre genişliği vardır. Bu kapının belirgin bir işlevi, e, olmasa da kente giriş noktası etkisi yaratması düşünülmüş olabilir. Ancak milattan sonra üçüncü yüzyılda başlayan Got akınlarına karşı sütunlar arası duvar ile kapatılmış ve Bizans döneminde de surların bir parçası ola gelmiştir.